Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında sizleri neler bekliyor onlardan bahsediyor olacağım. Ee, tek tek konu konu detaylıca olarak iki bin yirmi dört yılını masaya yatıracağız. Videoya başlamadan önce eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyor olacağım sevgili ikizler burçları. Evet, hepimiz için zor bir iki bin yirmi üç yılı geçirdik. Bütün dünya, Türkiye ve bireysel olarak zorlandığımız, yorulduğumuz, bitsin artık belki de diyeceğimiz bir yılı geride bırakıyoruz. Ama iki bin yirmi dört yılı bence sizin için şanslı burçlar arasında yer aldığınız için güzel geçeceğine inandığım bir iki bin yirmi dört yılı sizi bekliyor sevgili ikizler. yirmi altı Mayıs'a kadar Jüpiter Boğa burcunda ve ondan sonra yirmi altı Mayıs sonrasında da sizin burcunuza, İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Yani sizin için artık önümüzde yirmi altı Mayıs'tan sonraki önümüzdeki bir yıl boyunca bolluk, bereket, şans, fırsatlar, kazançlarınızda artışlar gibi birçok alanda destekleneceğiniz önümüzdeki bir yıl sizi bekliyor sevgili ikizler. Tra-, e, e, ikizler, eğer bir güneş ikizlerseniz güneşinizin bulunduğu ev konularından destek alacaksınız. Yani bu tüm ikizler için, bazı ikizler evlenebilir, bazı ikizler çocuk sahibi olabilir, bazıları yeni bir işe girebilir, kendi işinizi kurabilirsiniz. İşten, yatırımlarınızdan, kazançlarınızda artışlar söz konusu olabilir. Yani yirmi altı Mayıs sonrası bir yıl boyunca bolluğunuzun, bereketin, şansın, fırsatın sizden olduğu bir sene olacak sevgili ikizler. O yüzden önünüze çıkan fırsatları değerlendirmekte ve, e, etrafınızdan gelecek desteklere açık olmanızda fayda var sevgili ikizler. E, yirmi altı Mayıs'a kadar da bahsettiğim gibi Jüpiter Boğa burcunda olacak. O da sizin on ikinci evinize geçiyor. Yani Mayıs'a kadar sağlık konularında destekleniyor olacaksınız. O yüzden kendinizle ilgili bir sıkıntınız varsa, sorununuz varsa, bir hastalığınız varsa bunları çözmek için adımlar atabilir, e, hızlıca sonuca ulaşabilirsiniz. E, yirmi bir Nisan civarında daha da bununla ilgili, sağlıkla ilgili güzel gelişmeler alabilirsiniz. İyi haberler duyabilirsiniz. Bir sağlık sıkıntınız, bir sorunuz varsa bu civarda, aa bunu da hiç beklemiyordum, bir anda nasıl da her şey düzene girdi diyebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Aynı zamanda yirmi altı Mayıs'a kadar biraz daha kendiniz içinize dönmek, kendinizle daha huzurlu olmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi. Kendi içinizde daha keşfe çıkıp kendinizde fark etmediğiniz yönlerinizi fark edip daha yirmi altı Mayıs sonrasında daha emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Satürn önümüzdeki bir yıl boyunca Balık burcunda ilerleyecek. Bu da sizin onuncu evinize, yani kariyer evinize denk düşmektedir.
E, Satürn'ün iki tarafı vardır. E, bir tarafında size sorumluluk aldırır. Yani der ki sen kariyer olarak büyümek istiyorsan, bir yerlere gelmek istiyorsan o zaman e, sorumluluk alman gerekiyor. Elini biraz taşın altına sokman gerekir der. O yüzden kariyeriniz alanında eğer e, memnunsanız, her şey düzgünse ama bir türlü bir şeyleri başaramıyorum diyorsanız üstünüze gelebilecek ya da size verilebilecek sorumlulukları almanıza ve bu noktada ilerlemenizde fayda var. Aksi takdirde eğer uzun zamandır mesela iş yerinizde çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuzdur ama bir türlü artık gidemiyorum, işte olmuyor diyorsanız da bu noktada da sevgili ikizler artık çürümüş olan şeyin bitme zamanı. Ya siz kendiniz güzel güzel buradan artık ayrılmayı seçeceksiniz ya da bir süre sonra şartlar size öyle bir noktaya getirecek ki ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. E, o yüzden e, kariyerinizle ilgili konularda da dikkatli olmanızda fayda var. Bunun, e, bununla ilgili olarak da dikkat etmeniz gereken tarihler Şubat, Nisan ve Ağustos ayları dikkat çekiyor bu zamanlarda ve bir de Eylül ayı. E, Eylül ayında bir ay tutulmamız var. Bu zaman dikkat çekiyor. Onun dışında da kendi vereceğiniz kararlarla birlikte Ağustos ayında işinizle ilgili bazı değişiklikler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Burada e, farklı yönlere gitmek zorunda kalabilirsiniz sevgili ikizler. Annenizin sağlığı ile ilgili özellikle Eylül ayına e, dikkat çekmek istiyorum. Eğer böyle bir e, sağlık sorunları yaşıyorsa anneniz, e, bu noktada da Eylül ayı gelmeden önce e, daha böyle onunla ilgili testlerinizi, hastaneyle ilgili işlerinizi halletmenizde e, fayda var. Çünkü bu ay tutulması biraz bu hastalıkları tetikleyebilir. Bunlara karşı da dikkatli olalım. E, bu sene ay düğümleri Kuzey ay düğümü ve Güney ay düğümü Koç ve Terazi aksında ilerliyor. Yani e, güneş tutulmaları ve ay tutulmalarımız da genel anlamıyla Koç ve Terazi aksında ilerleyecek bir tanesi haricinde. O yüzden bolca etkilendiğimiz e, bir sene olacak. E, sizin de bu on bir ve beşinci evinizden oluyor. Kuzey ay düğümü on birinci evinizden geçmesiyle birlikte arkadaş çevreniz yenilenebilir, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz, e, yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz e, ya da bir gruba veya bir derneğe üye olabilirsiniz. Burada daha kendinizi geliştirip kendiniz adına daha güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşle ilgili kazançlarınızda artışlar olabilir. Bu alacağınız sorumluluklar veya da iş değişikliğinden dolayı kazançlarınızla ilgili bir artış söz konusu olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken biraz da aşk noktasında dikkatli olmanız gerekiyor. Biraz tamamlanma enerjisi ya da Olanları göz ardı etmeme zamanı. Yani sorunlu olan bir ilişkiniz varsa bununla ilgili tamam da diyebilirsiniz. Ya da böyle sizi çok ciddi rahatsız eden sorunlar değilse bunlarla ilgili çözümler de üretebilirsiniz. Burada da Ekim ve Mart aylarına karşı aşk hayatında dikkatli olmanız gereken e, zamanlar. E, Aralık ayı itibariyle de Mars Retrosu başlayacağı için yakın çevrenizle alakalı konularla ilgili, kardeşlerinizle alakalı konularda sakinliğinizi korumanız, tartışmaya girmemenizde fayda var. Ya da çıkacağınız bir seyahat varsa bu Aralık ayına denk geliyorsa bu zamanda da mesela arabayla gidiyorsanız kazalara veya arabayla ilgili oluşabilecek sıkıntılara karşı ya da seyahatte oluşabilecek, işte Aralık ayında atıyorum belki de bir kayağa gideceksiniz. Burada oluşabilecek kazalara karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Plüton yirmi dokuz derecede Oğlak Burcu'nda yirmi bir Ocak'a kadar ilerleyecek. O, bu da sizin parasal kaynaklarınızda, ortaklaşa kazanımlarınız, miraslar, nafakalarla ilgili konularda ilerliyor olacak. O yüzden yirmi bir Ocak ve iki bin yirmi dördün ilerleyen zamanlarında bir retro ile tekrar Oğlak Burcu'nun son derecelerine geçecek Eylül ve Ekim aylarında. Yani Ocak, Eylül ve Ekim aylarında parasal anlamda dikkatli olmanız, yatırımlarınıza karşı emin adımlarla ilerlemeniz, bilmediğiniz yerlerde çok fazla adım atmamanız, güvenilir olmayan yatırımlara yönelmemeniz ya da bu anlamda mirasla ilgili bazı nafakayla ilgili bir sıkıntılarınız varsa bunlarla ilgili bazı e, sorunlar e, çıkması söz konusu olabilir. E, yirmi bir Ocak itibariyle Plüton Kova burcuna geçecek. Bu da sizin dokuzuncu eviniz. Yani yurt dışılar, e, işler, yabancılar, e, yabancı kültürdeki kişiler, eğitim, e, yayıncılık, sosyal medya, e, hukuk gibi alanlarda Plüton buraya geçecek. Yani siz e, sosyal medya yapıyorsanız işinizi daha teknolojiyle e, yürütmek durumunda kalabilirsiniz. E, yeni bir yurt dışı işi söz konusu olabilir. Kendi işinizdir. İşinizi büyütmek istiyorsanız işte yurt dışına açılmak istiyor olabilirsiniz. Bunlar için e, Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte destekleniyor olacaksınız. Mesela e, bir yazı yazıyorsunuzdur, bir yazıyla ilgili bir işle ilgileniyorsunuzdur. Bunu mesela daha teknolojik, mesela P D F kitap çıkarmak gibi. Yani böyle sizin teknolojiyi daha fazla kullanacağınız, daha yabancı kültürdeki kişilerle daha bir arada yoğun zamanlar geçireceğiniz bir zaman dilimi olacak ve önümüzdeki yıllarda daha böyle yoğun çalışacaksınız. Çalışma hayatınızla ilgili olarak da Çalıştığınız ortamla ilgili olarak da özellikle Nisan ayına dikkat etmenizde e, fayda var sevgili ikizler burçları. Sizin için çok güzel bir sene olacağını ben düşünüyorum. Şanslı olan burçlardansınız. O yüzden bu yılın tadını çıkartın. Jüpiter'in ikizlere geçmesiyle yirmi altı Mayıs'tan sonra önünüze çıkacak şansları, fırsatları kovalayın ve güzel bir sene olsun hepiniz için sevgili ikizler.